Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber e, Granny and Grandpa oynuyoruz. Burada Granny gibi ama bu değişik versiyon. Neyse başla, başlayalım oyuna. Kulaklık takıyorum orada. E, evet, ne diyor? Klasik kabus. Klasik. Klasik yapalım. Burada ikinin içeride. Klasik değil. Kolay alalım. Ses ne oluyor ya? Şimdi chapter bir. Hadi bakalım. Bismillah. Ya senin reklamına başlayacağım ha. Evet, oyun başladı. Büyük anne onu çocuk odasına sürükleyeyim. Kaç Şimdi bizden kaçamayacaksın diyor. Evet, öyle şeyler diyor. İkin geliyor. Chapter bir. Arabadan kaçacağız arkadaşlar. Araba var burada. Dur ya, ben şunu şuraya alayım da. Minnacık bu odadayız. Gizlemek için kap. Nine. Dede. Tipler de çok garip olmuş ha. Acaba bunlar Granny Chapter iki'deki gibi e, konuşuyor mu? Buradan geçebiliyor mu? Ha, geçemiyoruz. Yandık. Nerede bunlar ya? Yine aha geliyor. Bunun tipi ne bakayım? Granny bu bana mı geliyor? Tabii ki bana geliyor. Kime gelecek başka? Dedeme mi gelecek? Tövbe estağfurullah. Burada arkadaşlar böyle e, devamlı istiyorsunuz böyle değil mi? E, oh no. Gel yan. Aa, aa kamera gördü. Aa, kamera gördü. <gasps> Yandık ki şimdi o zaman. Kırdık. Alev'e çıktı. Ha. Tamam tamam. Oo dede. Dede ne geldi? Dedeciğim. Huu, dede ne haber? Moruk. Tövbe, ne diyorum ben ya? Ben saçma saçma kelimeler koyuyorum. Oh, oh no. Sıçtık. Şuna refleks. This coming. Reflex is coming. Reflex this coming. This coming. This coming. Oğlum refleks attım bildiğin adama. İşte adama böyle refleks atanlar koçum. Ama bunlar bana <laughs> ama öyle, öyle bir refleks attım ki. Üf, böyle bir refleks yoktu. Dur ya, şu şeyi takayım. Refleks this coming. Tamam lan, gelmeyin. Bak atlarım ha. Atarım kendimi.
Oh, yetiştim. Tamam ama dede sen de gelme. Kırdık burayı. Oo, burada fake atmam lazım. Ha görme ama oraya sıçtık. Sıçtık, oraya oraya gitti ya. Buraya tahta gerek ya. Ya dede senin beynine. Bunu dede zırt. Çok kötü. Değil iyi. Sıçacak şimdi. Ha bunlar en azından kapan koymuyor. Diğerleri biliyorsunuz ki e, kapan kuruyordu. Diğeri nerede lan? Gerizekalı dede. <gasps> Ben ne burada <gasps> diye böyle bağırdım. Gerizekalı gibi. Abi hızlı hızlı arkamda. Dede. Dedeyi gördünüz mü? Aa, tamam. Orada da mermi vardı da. Almayayım. Makas bulduk bir tane. Şimdi bu makasla bir şey yapacağız kesin. Dedeye refleks attığım gibi buna da refleks atmam lazım. Dede gelme ağzına. Nasıl ya? Dede yani kameraları izliyordur. Yani buradaysa altıma sıçtım. Ya kamera senin beynine ya. Aa orada işin altı var. Ne, ne yapacağız? Sıçtık. Oha! Oğlum! Efsane bir fake'ti bak. Bak. Oğlum. Böyle bir fake oğlum. Oğlum. Bak bunlara çok iyi fake atılabiliyor. Ama dur ya, kulaklığım düştü. Oğlum. Burada arkadaşlar bu oyunun devamı için bir sürü bölüm var. Devam için beş like atın da e, ben ne yapacağım? Bunları ben dibime çağırayım. Dere bak. Bak. Yapmayın şunu. Yüzde. Sın. Koş. Bağırdım bir anda, özür dilerim. Oğlum ikisi de aa sıçtık. Biri buradan gelecek, biri buradan gelecek. Refleks bile atamayacağım. Sıçacaklar ağzıma. Bir dakika bunlar. Yemin ederim vallahi öyle olmadı. Biri döndü ama son anda yani er, erken geç döndü çok. Yani öyle olmadı ve de bunu da sevindim.
Ee, dede geliyor. Nine niye gelmiyor? Nine gelsene ya. Dışarısı. Hızlı. Gelemeyeceğiz. Aşağı ineceğiz. Yapacak bir şey yok. Aşağıda hayatta kalmaya çalışacağız. Bu iki gerizekalı. Ya mal kameraları koruyor. Sonra ağzıma sıçıyor. Testere buldum. Dur. Şşş. Ses. Sakın. Ananı. Sakın kaçmayın lan. Açmasanız oğlum kapıyı. Lan nereye girdim? Abi hala geziyorlar. Üst kata çıksarsınız siz nasıl yaşlı başlı adam aşağıda ne yapıyorsunuz ya? Güzel. Kamera gördü. Bu dedenin kamera da bak cepte ananı sıçtık. Ha, sıçmadık sıçmadık tamam tamam. Orada nine vardı ya, o yüzden dedim öyle. Yoksa demezdim yani öyle bir şey. Nine orada ne? Nine senin orada bir kere senin arabayla ne işin var? Sen emekli olmuşsun ya, maaşını yatırmıyorlar mı? Oğlum ben çok ne diyorum? Ben ne diyorum? Kafa gidik arkadaşlar benim. Ee, yarın okul var zaten. O yüzden biraz da kafam gidik. Ha, ben bunlar nasıl refleks atacağım? Sıçacaklar ağzıma. Şov şov şov. E yine ha, sıçacağız. O zaman oğlum el, elimde de hayvan kadar tahta var. Ben nasıl geçeceğim şimdi bunların arasından? Al. Uzaktan da vuramıyorsunuz yani. O kadar da olursa çüş yani. Tahta koyacağız. Tamam. Kurtulduk sizden. Koş. Koş abicim. İstediğin kadar koş. Ha? Bu yeşil anahtarını buraya mı açacağız? Ee, Allah, aa, Allah'tan buraya koymuşum ben şansım. Bunlar mermi. Bu kasayı kırmak için aa, tornavida. Buraya da levye gerekiyor. Her şeyine bir şey. Bu ne? Bu ne oğlum? Tabanca. <gasps> Silah var. Aa, diğer parçası da. Neredeydi o? Oğlum bir dakika. Buraya nine ve dede gelemiyor galiba. Bir dakika, nine ve dede buraya gelebiliyor mu? Anan. E, ya kimi sen eksiktin ya. Abi burada mı? Aa buldum. Tamam. Tamamlandı değil mi? İki parça mı var? Kaç parça olduğunu da bilmiyorum ki.
Şurası neresine, oraya gitmek istemiyorum. Oradan devamında bir kapı yok. Şimdi sıkıştırırlar beni. Oba evet, iki tane gerekiyormuş. Oğlum kaç parça olduğunu yazmaları lazım. Nereden anlayacak? Bir şeyler oyunu ilk defa oynuyorsunuz. Yes, dört tane mermi var. Şimdi ben bu dört tane mermiyi ne yapacağım? Ne yapacağım ben bu dört? Bunu dört mermiyle ne yapılır ben bilmiyorum. Ne saçma sapan olmuş. Tabii ki adamın kafasına sıkılır. Bu kadar basit. Heh, beş tane oldu. Şimdi ben bunları bir... Ama kaç saniye olacak acaba? beş tane mermi var da. İngiliz anahtarı var. Tamam orada. Tek sıkıntı bunlar nerede şimdi? Şu ses. Sesi gel. Geliyor mu bunlar sesi ki? Buradan geliyor. Aa, ana, ana, ana. Oğlum ödüm patladı orada. Biraz daha orada dursaydım fark etmeyip. Vallahi çok kötü bir şey oldu. Vallahi orada ölürdüm. Bunları kırmak için galiba evet, bir balta gerekiyor. Çekiçle çünkü mantıklı. Onları kıramam. Siz bir gelsene. Sen Granny nerede? Granny nerede? Dede çekici nereye gitti abi? Şimdi bak ben bir gireceğim. Sonra merdivenle... Ha, tamam burada. Allah! Ödüm patladı. Abi kaç dakika bayılıyor ki bunlar onun? Kaç, kaçalım. Kaçalım. Abi iki ne ağlıyor ki de bir. Şimdi he ben bunu kesince galiba kamerayla iptal olacak. Kestim. Ege, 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 Ege diye diye duruyor. Oo, kamera odası. Aa, tornavida. Tamam. Aa, burada kırmızı anahtar gerekiyor. Tam kırmızı anahtar. Daha oyunda çok şey var ya. Bu yeni kulaklığımı da bir yapamadım gitti ya. Yapılamadım. Tamir edemedim gitti.
Uf, kulağım şu an eski kulaklık çok yani acıtıyor canımı. Ne? seksen altı. Onu tornavida getirdik ya. Ne yazıyor bu ne? seksen altı otuz. Aa, şifre. seksen altı otuz beş gireceğiz. Bir dakika, aşağıda bir yer vardı sanki. Yalnız buna uyandıysa. Uyandıysa zaten burada silah Allah'tan buraya atmış. Sıçacağız. Nereden gelecek? Şunu alabilir miyim? Sağ ol. Aa, dört de. Keşke. Aa! Keşke üç tane dört tane mermim ol, altı tane mermim olsaydı ya. Çünkü bir, şimdi bundan sonra bir mermim kalacak. Birini bulabileceğim. Vurabileceğim, bulabileceğim diye. Şark lazım. Ha, burada işte. seksen altı otuz beş. O araba anahtarı. Yine sana başlayacağım ha. Ben de mermi boşa gitti. Sandım. Ama bundan herhalde daha kaçamıyoruz mantıklı. Çünkü kırmızı anahtar vardı. Bir tek şuraya bakmadık. Burası da mutfakmış. Bence yüzde yüz kırmızı anahtar burada. Başka yerde olması mümkün değil çünkü. Ha, burada. Evet bak. Ben dedim abi. Kapıyı da kapatalım şimdi bunlar gelmesin. Evet, baltayı bulduk. Burada kapı var. Baltayı bulduk. Aa, orada lastik var. Levyeyle oraya gitmem lazım. E, orayı nasıl kıracağım ama demir para. Aa, sıçacağız ki. Uyanmışlar. Al, geldi. Geldi. Geliyor. Şu dolapla bak. Şu dolaplara baktırmadan öldürecek beni. Onlarda da bir şey yokmuş. Buraya sakın gelmeyin. Ha, orada benzin buldum galiba. Benzin gibi. Sıçtık. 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 Geliyor. Gelme. Gelme. Gelme ne olur. Elini öperim.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Senin yüzünden kayıt gitti. Abi şaka mı? Dede yüzünden kayıt gitti. Sen beni dalga mı geçiyorsun oyun? Oraya gittim. Oradan geri geldi. İki kere öldüm. Orada ben gittim. Orada mermi vardı orada o yerde. Uzun yerde. Mermi aldım. Nine geldi. Benim işim bitti. İki kere öldüm zaten. Yukarıda ölülerimi görüyorsunuz. İki yazıyor şurada. Ne? Bir dakika. Aa o şey. To şey abdesthanenin orada da bir tane şey vardı. Ama abdesthaneye ben nasıl gideceğim? Abdesthaneye nasıl gideceğim ben şimdi ya? Gerizekalı nine uyanmadan. Dede senin ben ta. Sen nasıl? Nine. Ben nineyi daha önceden vurdum. Nine uyanmadı. Sen nasıl uyanıyorsun? Bunu bana matematik al. Nine de uyandı. İki bela. İki bela. Ben ne diyorum? Aa o yere geldim. Ve lastiği buldum orada. Tamam. Başka ne kaldı? Aa baltayla kutuları kır. Aa balta da aşağıda kaldı. Al. Bul. Kıçı neyse bul baltayı. Oo, nasıl gördün ya? Abi böyle bir şey. Hayatımda ben böyle bir şey. Oğlum. üç hakkım varsa yandık. Son hakkıdayım çünkü. beş hakkı inşallah vardır. Tam buraya. Aa! Kamera dede. Senin kameraların var ya. Ö an, a, asamam. Asla. Asla öyle bir şey yapamam. Burada ikisine yine refleks atacağım. Yapacağım. Yapacağım. Abi dede. Dede beni öldürecek. Arkadaş olmuyor. Olmuyor. Yok. Yok arkadaşlar olmuyor. Bakın her şeyi buldum. Şu teker var ya yok. Aradım. dört saat aradım bak. dört kere dördüm. on iki. Bak iki saattir arıyorum. Bu yok. Yok ya. Her tarafa baktım. Vallahi her tarafa baktım. Dışı yani bak burasını açılmıyor zaten. Onun anahtarı da yok. Yani oyun ben bit yani bitmiyor. Bitmediğini e, neden bitmediğini onu da ben de bilmiyorum. Ne diyorum ben saçma saçma konuşuyorum. Evet. Bitmiyor oyun. Ben böyle bir oyun görmedim. Yazıklar olsun böyle oyunu. Yani ne desem bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Her yeri aradım. Aşağı kata indim. Aşağı kata da baktım. Ama yok. Yok lastik. Yok.
Lastik yok arkadaşlar. Ve bu videoyu bence burada bitirelim. Ee, çünkü her tarafa baktım ben. E, buraya da gelemiyorlar zaten. Burada bitiriyorum. Ben bitti sayıyorum bu arada. Ben bitti sayıyorum. Abi yok arkadaşlar, bakın her tarafa baktım. Buraya da baktım. Yok. E, burada videoyu bitiriyorum. Ee, bir dahakine e, tekrar denememi istiyorsanız beş like atın. Yok arkadaşlar bakın. Lastiği aradım. Bak dede de bug'a girmiş zaten. Yok arkadaşlar ben bulamadım. Belki vardır yani bilmiyorum. Ama ben bulamadım. Ee, bir dahaki bölüm ve yorumlara yazın. Nerede hata yaptım? Nereye bakmadım? Nerede hata falan bakın. Bunun içine baktık. Nerede hata yaptım? Ee, yazın yoruma. Ben de taklit, ben de sizin yorumunuzu okuyayım ve yapmayı bitirmeye çalışayım burayı. Bu videoda bu kadar da eğer sevdiyseniz like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Sizce ben neye yap hata yaptım? Bulamakta ne yaptım? Her tarafa baktım. Yani ne var ne yok yere baktım. Bakın araba anahtarı ne olsun diğer lastiği buldum. Benzini buldum ama o ikinci lastiği yok. Bulamadım. Yine de aşağıda zaten. Geziniyor. Gezsin. Game Over'ı başka bir görelim mi? Dört kere öldüm ya. Yani bu kadar emeğe karşı yirmi dakikalık video bir çöp oldu. Ama yirmi dakika değil elli dakikalık video olurdu yani. Ben durdurdum çünkü. Ee, çok. Ee, e, durdurmasaydım ve devam etseydim elli dakikalık video olurdu yani. O kadar aradım yani her tarafı. Bu video evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. İnşallah seversiniz. Ee, dediğim gibi taktikler verin arkadaşlar. Bakın bu odaya da baktım. Silah falan. Bak kasanın içini açtık. Daha ne yapmadım? Aşağılara indim. Kutuları kırdım bak. O kutular var ya. İşte kutuları da kırdım. Ne kaldı? Ne kaldı arkadaşlar? Oraya da baktım. Şu odalara da baktım. Oradakileri kırdım. Her tarafa baktım. Oraya da baktım. Aşağıdaki kırmızı anahtarlık yere de baktım. Mutfağa da baktım. Dedenin o kamera yerine baktım. O testereyi bulduğumuz yere, abdesthaneye, her tarafa baktım. Her tarafa baktım. Araba anahtarını bile buldum. O şifre yazdık. Yok arkadaşlar. Evet, yoruma yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekleyeceğim. Yorum yazmazsanız da bitiremeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yorumlarınızı yazın. Sizce ben ne hata yaptım? Ne yaptım ve niye yapmadım? Yazın. Ee, evet bu video bu kadar da inşallah seversiniz arkadaşlar. Bir, bir sonraki videoda yine böyle bu Granny artık atmayı istiyorsanız beş like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.